Yılın komedisini sunar. Patron Duymasın. Patron Duymasın filminde Zeki Alasya. Patron Duymasın filminde Metin Akpınar.
Hay Allah! Ne yaptın evladım?
Yangında camı kırın yazıyor.
Bırakın konuşmayı yahu! Yangın söndürme aletleri nerede? Araba çok önemli ha?
Çok önemli tabii. Araban oldun mu iş biter.
Akrabanız mı olur?
Evet.
Ölmüş.
Biliyoruz. B -b Biliyoruz olur mu canım? Ölmüş mü?
Patron Duymasın filminde neşe ve kahkaha. Gülmeye doymak istiyorsanız Patron Duymasın. Kahkahaya doymak istiyorsanız Patron Duymasın. Gerçek komedi arıyorsanız Patron Duymasın.
Ne olur bir şey söyle Şakir Bey. Ayağının turabı olayım.
Demek öldürülecek kadar kötü bir fare değilsiniz, öyle mi?
Evet. Ne isterler ki benim gibi bir zavallıdan?
Hmm. Susunuz Galip Bey ve gidip kapanınıza giriniz.
Sen benden kurtulmak istiyorsun. Yoksa başka biri mi var?
İki paralık bir fahişe, işe yaramaz bir orospu olarak görüyordunuz beni.
Patron Duymasın filminde Zeki Alasya, Metin Akpınar, Güzin Doğan, Cihat Tamer, Selim Naşit, Nezih Tuncay, Fatoş Sezer, Sami Hazinses, Ali Yalaz, Ferdi Atuner.
Terbiyesizleşiyorsunuz.
Sen de kızınca güzelleşiyorsun.
Yürü! Yürü içeri.
Bak Semra.
Semra! Canım! Hayatım!
Bugünkü aklımla severim şimdi. İkinci bahar.
Yaşıyor ömrüm, gel benim yarim, oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi.
Aslan abim benim!
Birkaç saatlik işinizden kovuldunuz beyler.
Biz...
Ama ben nasıl giderim oraya?
Trenle Doğu Ekspresi.
Patronunuza kızıyorsanız patron duymasın. Patronunuzu seviyorsanız patron duymasın.
Kurtar beni. Doktor çağır. Doktor!
Aman doktor, canımı ciğerimi doktor, derdime bir çare. Doktor geldi.
Azrail! Ah! Gelme! Ah!
Tebrik ederim Sayın Melek. Güle güle sevgili kelek.
Patron Duymasın. Zeki Alasya yönetti, Abdullah Yürek görüntüledi. Patron Duymasın. Patron Duymasın. Patron Duymasın.